Ya Rabbim ya. Selam arkadaşlar. Sizlerle yeni bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Bu sayı sorusu da tabii ki diğer sorularım gibi bir ayrıntı içeriyor ve bu ayrıntı da gerçekten önemli bir ayrıntı. Birçoğumuzun da dikkat etmediği bir ayrıntı. Bu ayrıntıyla karşılaşmamış olan ya da bu ayrıntıya dikkat etmemiş olan herkesin tanışmasını istedim. Şimdi benim elimde bir basit kesir var ve bu basit kesir aynı zamanda bir tam sayı. Şimdi bu nasıl olabilir gibi düşünüyoruz ama şimdi bunun nasıl olabileceğini anlatmak için hemen sorun çözümüne geçeyim arkadaşlar. Şimdi basit kesir tanımını bir hatırlayalım öncelikle. A bölü B kesri bir basit kesir ise arkadaşlar, buradaki payın mutlak değeri sevgili paydanın mutlak değerinden küçük olmak zorunda. Evet, yani böyle ifadelere biz ne ad veriyorduk? Basit kesir adını veriyorduk. Ama burada arkadaşlar insanların aklına gelen genelde ne oluyor? Pozitif bir basit kesir. Bir kısmının aklına da hem pozitif hem negatif basit kesir akla geliyor. Ama öyle bir basit kesir var ki tam sayı değerli bir basit kesir. İşte o kesiri bir görmemiz ya da hatırlamamız gerekiyor. Bu kesir arkadaşlar 0 bölü sayı ki bu sayı sıfırdan farklı bir sayı. Yani işte bu ifadede bir basit kesir. Çünkü pay sıfırken o zaman mutlak değer sıfır. Acaba küçük müdür? Herhangi bir sıfırdan farklı sayının dediğim zaman ne olacaktır? Bu taraf sıfır, bu taraf da pozitif bir değer olacağı için arkadaşlar ne yapacaktır? Gerçekten tanıma uygun bir sonuç olacaktır. O zaman biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Sevgili payı sıfır yapan x değerini arıyoruz. Ve bu değer için tabii ki ne olacak? Payda da sıfır olmayacak. Hemen bakalım. X kare kök x eksi 243 kardeşimizin ne olmasını istiyoruz arkadaşlar? Sıfır olmasını istiyoruz. Şimdi sıfır olabilmesi için öncelikle x kare kök x sol tarafta dursun. 243 sayısını ne yaptık? Sağ tarafa attık. Burası x kare ile x üzeri 1 bölü 2'nin çarpımı. Diğer taraf ise 3 üzeri ne oldu? 5. X'ler aynı olduğuna göre, yani tabanlar aynı olduğuna göre çarpım nasıl yapılır? Üstlerin toplamı ile yapılır. 2 ile 1 bölü 2'nin toplamı nedir arkadaşlar? 5 bölü 2'dir. Bu da nedir? 3 üzeri 5'e eşittir. Şimdi ben ne yapacağım? Eşitliğin her iki tarafının da 2 bölü 5. kuvvetini alacağım. Neden? Çünkü üstlerin çarpımı ne oluyordu arkadaşlar? Üstün üstü olunca üstlerin çarpımı bize sonucu veriyordu. Böyle bir şey yaparsam x'in üstü ne olur? 1 olur arkadaşlar. Diğer taraf ise 3 üzeri 5'in de ben 2 bölü 5. kuvvetini alacak olursam bu tarafta ne yapar? 3'ün karesi olur arkadaşlar.
Çünkü 5'ler yine burada da sadeleşir. Bu durumda da x kardeşimiz neye eşit olur? 9 eşit olur. Madem x 9 eşittir, aradığımız cevap nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Onu da işaretleyelim bakalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.